Herkese yeni videodan tekrardan selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet, ben bugün birazcık daha enerjik uyandım. Uzun bir süredir yine video çekemiyorum. Sizlere bu konudan bahsetmiştim. Modum düşük olduğu için çok fazla video çekemiyorum. Anca böyle modum nadiren yerine geliyor. Bir kere taktım kafaya ev konusunu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O yüzden modum bugün yerine geldi ve sabah şöyle bir story atmıştım. Buralara artık son günaydınlar diye ve gerçekten de gerçek oldu galiba. Bugün bir ev buldum. İstediğim yerde, istediğim gibi küçük minik bir ev. Ama yine peşin hükümlü olmak istemiyorum. Çünkü gittiğimde neler olur, neler değişir bilemiyorum. Ama birazcık sevinçliyim. Bilmiyorum, içime güzel şeyler doğuyor. Zaten bu sabahtan beri böyle mutlu uyandım. Annem de kahvaltıya gelmişti. Şimdi onu uğurladım, geçirdim annemi. Ve birazdan da eve bakmaya gideceğiz. Samet işten çıksın gelsin, eve bakmaya gideceğiz. Yine görmüş olduğunuz gibi mezuremi aldım. Ve yine ölçülerimi de alacağım tabii ki de. Her türlü ölçeceğim, biçeceğim. İnşallah gönlüme göre bir ev bulmuşumdur diyorum. Hayırlısı olsun diyorum. O şekilde arkadaşlar, yani bugün size söz verdiğim gibi yine her görmüş olduğum evi sizlere göstermeye çalışacağım. Rahatça gidip çekebilirsem eğer çekmeye çalışacağım evimizi de. Evimiz dedim. <laughs> Altını çiziyorum. İçime mi doğdudur artık bilmiyorum. Dediğim gibi inşallah hayırlısıysa olsun zaten. Hayırsızsa beri dursun. Bu arada saçlarımı kestirdim. Bakın böyle birazcık daha kısa oldu böyle bu sefer ve bu kez böyle kat verdirdim. Çok fazla hoşuma gitmedi ama yine de işte saçımla başımla uğraşarak kendimi birazcık motive etmeye çalıştım bu hafta içinde arkadaşlar. Bu arada nezlem de hala geçmedi. O yüzden de gittim şimdi eczaneden hem annemi geçirdim. Annem eve gitti. Hem de eczaneye girdim ve boğaz spreyi aldım. Onu birazcık sıkacağım. Çünkü şu boğazım falan tıkalı arkadaşlar. Nefes alamıyorum. Gece uyumakta da bayağı bir zorlanıyorum. Öyle günlerimiz bu şekilde geçiyor. Sizler nasılsınız? Sizlerde ne var ne yok? İnşallah her şey yolundadır. Hayatlarınız inşallah yolunda gidiyordur. Benim de inşallah şu eve yerleşelim. Yani güzel bir ev bulup yerleşip ondan sonra kafa rahatlığına ulaşmam gerekiyor. Ondan sonra gelsin yeni videolarımız. Bol bol video gelir inşallah yeni evimizden. Zaten bizi büyük büyük işler bekliyor arkadaşlar. Ben de hafiften toparlanmaya başlamak istiyorum. En azından kullanmadığım şeyleri kolilemek istiyorum. Güzel gelişmeler olacak. Buna inanıyorum. Bazen çok umutsuzluğa kapılsam da bugün dediğim gibi enerjim yerinde. İnşallah böyle de gider bu. Yalnız şöyle küçük bir sorunum var arkadaşlar. Bunun psikolojiyle alakası var mı bilmiyorum. Dünden beri böyle hiç iştahım yok. Yani hiçbir şey yemek istemiyorum. Gerçekten çok zor işlermiş. Belki aranızda yaşayanlar vardır, biliyorlardır bu taşınma olaylarını. O yüzden bayağı zormuş. Onunla ilgisi var mı yok mu bilmiyorum. Bayağı bir iştahım yok yani arkadaşlar. Hiçbir şey yemiyorum desem yeri var. Öyle bakalım arkadaşlar. O zaman şimdi ben ölçülerimi de alayım. Montumu da giyeyim ve Samet'i bekleyeyim ve yeni evde görüşelim inşallah. Heyecanlı gün başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben çıktım arkadaşlar şimdi evden. Bu arada bir küçük bir tüyo vereyim.
Şimdi bakmaya gittiğimiz ev oturduğum eve çok yakın. O yüzden bu kadar mutluyum. Çünkü oturduğum çevreyi gerçekten çok seviyorum. Çok alıştım ben bu semte. İnsan da böyle alıştığı semtte oturmak istiyor tekrardan. Yani yeni bir evde olsa. Çöpümü de attım. Vallahi terliklerle çıktım arkadaşlar. O kadar yakın ki. İnşallah bu ev gönlüme göredir de tutarız diyorum artık. Heyecanlıyım çok. Oo, çok güzelmiş apartmanın dizaynı falan değil mi? Acaba
Birinci kat dedi de hangi daire?
hangi daire? Bir mi acaba yoksa?
Hı hı, tamam. Tamam. Tamamdır oldu. Sıkıntı yok. Teşekkür ederim. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, ama burada koltuk var.
Eşyasız dedi, koltuk çıkacak dedi.
Öyle mi? Bu koltuk da güzelmiş <laughs> ama beğendim koltuğu da. Ay güzel aşkım ya.
Hmm,
Burası bana bir umut tohumları ekti ya. Bilmiyorum ilk gördüğümden beri ha.
güzelmiş.
Evet.
Fena değil.
Küçük şöyle şirin bir mutfağı var arkadaşlar. Direkt ev turu yapmaya da başladım. Burası buzdolabı yeri aşkım sanırım. Birazdan ölçüleri biz alırız tabii yine de. Şimdi ben direkt ilk intiba bakıyorum, geziyorum. Ha, parke bir kabarmış.
Hmm.
Doğalgazlı bir ev. Minik, küçük. Zaten şu an girer girmez sıcacık geldi böyle. Hiçbir şey çalışmıyor sanırım şu anda. Mutfak dolapları da gayet güzel. Yine benim siyah bangodan kurtulamıyorum tabii. Kurtulamayışım. <laughs> Arıtması da var. Belki çıkar o, bilmiyorum da. Şöyle. Vallahi aşkım geniş yani, güzel. Şimdi ölçüleri de alacağız zaten ve balkonu da çok güzel.
Bizim koltuk buraya olur. Konsol da buraya olur.
Evet, konsol da buraya cuk olur. Masa bir tek olur mu?
Masayı da belki şuraya bir yere koyabiliriz.
Belki masayı da buraya koyabiliriz.
Sıkıştırabiliriz yani.
Şimdi arkadaşlar en çok da tabii böyle balkonu oluşu hoşuma gitti benim. Ay bakar mısın aşkım, balkonu kocaman. Bizimkinden çok çok büyük. Rahatça çamaşır da asarım. Rahatça masamı da buraya kurarım. Vallahi çok güzel ve kapalı oluşu da çok güzel. Otur burada yağmuru izle. Ve birinci kat oluşu da artılarından bir tanesi. Yalnız bu koltuğa gerçekten bayıldım. Tam buraya cuk oturmuş bu koltuk. Şöyle girişi de geniş aşkım bak. Bizim buraya ayakkabılık da sığar aşkım. Şu bizim girişteki ayakkabılığımız. Samet her tarafı geziyor arkadaşlar şimdi. Ben de hemen direkt eşyaları oturtuyorum kafamda. Aşkım şuraya diyorum bizim o güzel ayakkabılığımız da olur bak. Uyumlu olur buraya.
Olabilir evet.
Değil mi? Buraya da olabilir ama burası girişi kapatır. Böyle buraya olur. Holü de güzel. Ondan sonra ben direkt yanmıyor değil mi ışıklar? Şöyle banyoya giriyorum.
Bakın yine böyle bizimki gibi küçük bir duşakabini var. Yine böyle uzunca güzel bir banyosu var. Ve şurası çok hoşuma gitmişti fotoğraflarda da zaten. Böyle burası da bu şekilde. Çamaşır makinesi yeri burası. Dolapları var yine. Dolapları da büyük. Oo, bu bizimkinden falan çok çok büyük. Yani bayağı eşyalarımı, her şeyimi, fazlalığımı alır. Burada da yine bir tane dolabı var. Burası da çok güzel. 3 katlı, benimkinden çok çok büyük. Güzel yani, her şeyiyle beğendim. Burası havluluk yeri herhalde. Aşkım burada havlu pan var mı? Onu göremedim. Ha, buradaymış. Evet. Karanlıkta da ben arkadaşlar. Burada da işte tuvaleti. Yine burada da raflı bir dolap var. Bu gidecek mi? Sabit mi buraya? Bunu bilmiyorum. Bu acaba sabit mi aşkım? Evin mi yani acaba bu? Yoksa bir önceki kiracının olabilir mi? Şu raflı olay.
Bilmiyorum.
Güzel. Şimdi diğer odalara sen baktın mı? Burası yatak odası mı aşkım?
Orası mı burası mı?
Emin olamadım. Böyle bir tane odamız var ve evin karanlık yeri olmaması çok çok güzel. Ben zaten karanlık bir evde asla yaşayamam. Burası güzel bir oda. Yani her şey olabilir buraya. Küçük oda olarak da kullanabiliriz. Bence yatak odası burası aşkım. Daha geniş.
Evet.
Aşkım ve sana fikrimi söyleyeyim mi?
Hı hı.
Kendime çeviriyorum arkadaşlar. Ya evi çok beğendim. Doğalgazlı oluşu, arakat oluşu. Bilmiyorum, çok içim ısındı buraya benim aşkım. Ne diyorsun?
Bu koltuk bizimki kadar var mı?
Şimdi ölçülerimizi alırız biz. Ona göre tekrar bakarız aşkım. Ama bizimki kadar vardır bence. Gene de büyük.
Yalnız bizimki bunun tersi.
Bunun tersi. Onu nasıl yapacağız? Camın önüne mi gelecek yani?
Şöyle olacak bu. Bir kısmı camın önüne gelecek.
Tersle.
Şöyle olacak yani.
Tamam.
Hatta daha güzel. Masayı bile belki buraya koyabilirsin.
Daha güzel. Masayı böyle koyarız. Aynen. Şimdi biz bir ölçelim arkadaşlar. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Bilmiyorum ama bayağı bir heyecanlandım. Şu anda heyecanlı bekleyiş sürüyor. Emlakçıdan haber bekliyoruz. İkinci günden merhabalar arkadaşlar. Olumsuzluklar Kraliçesi Ayşe geri döndü. Evet, dün ne kadar mutluydum, hevesliydim. Biliyorsunuz ki eve bakmaya gittik. Ondan sonra arkadaşlar düşünmeye karar verdim ben evi. Yani hem de bir yandan da emlakçıdan da haber bekliyorduk. Belki sizlere bahsetmişimdir bu konudan. Yani ne çekip ne çekmediğimi de bilmiyorum artık. Yaşım geçtikçe artık yaş 35 oldukça gerçekten yolun yarısıymış. Kararsızlıklar beni buldu arkadaşlar. Hiç hayatımda böyle kararsız birisi değildim. Daha öncelerde mesela böyle küçükken hediye almaya giderdim. Böyle bir yere girmiştim. Hatta bunu hiç unutmuyorum. Anneme biblo alacaktım. Hemen ilk gördüğüm bibloyu beğenip paket yaptırmıştım. Ve oradaki çalışan abla da bana demişti ki, Senin kadar keşke böyle her müşterimiz kararlı olsa, hemen direkt şu dedin ve aldın demişti. Şimdi öyle değilim arkadaşlar. Sebebini anlayamıyorum. Yaşım geçiyor diye mi böyle oluyorum? Artık yaşlandım. Yaşım geçiyor diye mi oluyorum? Yoksa böyle psikolojim artık tamamen alt üst oldu. O yüzden mi böyleyim bilmiyorum. Ev hakkında kararsızlıklarım oluşmaya başladı akşam. Videoda da görmüştünüz zaten. Çok fazla böyle kirli bir ev değildi. Ancak ben işte çok takıntılıyım arkadaşlar. Yani mesela burayı bile biliyorsunuz ki göz bebeğim gibi badana yaptırdım. Bu arada bir dakika kuru fasulyemi koymuştum. Yemek de yapıyorum bir yandan. Suyu azalmıştı. Onu ekleyeyim. Sohbetimize devam edelim. Evet, ne diyordum arkadaşlar? Şöyle ışık da inşallah güzeldir. Hava da kapalı çünkü bugün bayağı. Bu arada bugün Regaib Kandili. Regaib Kandili mübarek olsun arkadaşlar. Ve ben de bugün o kadar çok dua ettim ki Allah'ım ne olursun gönlüme göre güzel bir ev nasip et. Yani çok bir şey istemiyorum biliyorsunuz, 2+1 küçük bir ev istiyorum ama olmuyor, olmuyor, olmuyor. İnşallah oldurur Allah'ım. Güzel dualar ettim yani bugün. Şöyle ki dün ev hakkında çok kararsızlıklar yaşadım. Orada bir anda böyle, size de oluyor mu bilmiyorum. Böyle gözüme benim perde indi. Bir anda hemen tutmak istedim evi. Çünkü Samet bana orada birazcık olumsuzluklardan bahsetti. Evde eski bir klima vardı. Dedim ki sorun olmaz ya dedim, hemen böyle hemen tutalım bitsin. Hani bu psikolojiden çıkmak istedim arkadaşlar açıkçası. Biraz da aceleci davrandım. Ve bir de bizden sonra bakmak isteyen bir müşteri daha vardı. Bir çift daha vardı kapının önünde. Çok acele bir şekilde oldu bizim. Hani ev turunu bile nasıl çektim bilmiyorum sizlere. Zaten iyi ki de çekmişim hani ben direkt sizinle birlikte baktım eve. Öncesinde gezmedim. Direkt çekerek girdim eve biliyorsunuz. Ondan sonra gece yattık yatağa neyse. Videoyu izliyorum, izliyorum, izliyorum. Yok, içime sinmeyen şeyler oluyor. Aynadaki çizikler gözüme batmaya başladı. Ondan sonra bir de ev sahibi badana yaptırmıyormuş. Yani mesela siz çıkıyorsunuz, badana yaptırmadan çıkıyorsunuz. Ben de mesela oturacağım, badanasız oturacağım. Hani ister istemez evde böyle bir koku oluşabiliyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben kendi evimi, hani burayı bile göz bebeğim gibi boyattım. Kendi pisliğime bile dayanamadım. Yani kendi oturduğum, hani ilk ben oturmuştum burada. Ona bile dayanamayıp badana yaptıran bir insan, eve geldim. Tekrar ağlamaya başladım. Ya böyle oldu arkadaşlar. Büyük ihtimalle iptal gibi görünüyor. Hatta gece Samet'i uyandırdım. Aşkım kalk, saat 3.30'da, artık mahvettim onu da. Yani kendimi mahvettiğimi bıraktım, onu da mahvettim. Allah'a bin şükür o kadar anlayışlı bir eşim var ki arkadaşlar. Yani o konuda çok çok şanslıyım. Bugün dediğim gibi o kadar çok dua ettim ki hani eşim gibi birisine sahip olduğum için. Bunu da buradan tekrardan söylemek istiyorum. Sürekli gözlerim doluyor benim. <laughs> Ağlamak istemiyorum. Ama olumsuzluklarla karşılaştığım zaman bağışıklığım direktman çöküyor arkadaşlar. Yani tamam buraya hani benim kendi evim değil ama kendi evim gibi baktığım için buraya geldim baktım çiçek gibi, yani çok zoruma gitti. O yüzden vazgeçtim yani arkadaşlar, istemiyorum dedim. Tekrardan yeni evlere bakacağız.
Yani ağladığım için lütfen kusura bakmayın. Hani ne yaşıyorsam sizlere onu aktarıyorum. Eğer hani bu sıralar videolarım böyle olacak. Hani gittiğim evlere de bakıyoruz. Sizlerle birlikte de çekim yapıyorum. İşte yani şu an gündemim bu olduğu için evleri çekiyorum. Gündemim bu ev arama dönemi olduğu için videolar bir süre böyle devam edecek. İnşallah sizler de izlemek, hani sizler de inşallah izlemekten keyif alıyorsunuzdur. Yani sizler izlemekten rahatsız olmuyorsunuzdur diye umuyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Yani yine nasip değilmiş diyorum. Vazgeçtim. Badanasız dedim, istemiyorum dedim. Ben tekrar badana yaptırmaya kalkarsam orayı da orasını topla burasını topla uğraşacak gibi de değildim. O klima var birincisi. İkincisi fırın. Yani fırın da çok içime sinmedi. Şimdi onları söktürmeye kalksam hani sökecekler mi sökmeyecekler mi? Bir ton o konular olacak. Bir de şöyle arkadaşlar, tamam her ne kadar açık mutfağa sıcak bakıyor olsam da son zamanlarda düşündüm, dedim ki çok iç içe gibi geldi böyle mutfakla salonun. Hani bizim koltuk o koltuktan daha da büyük olacak çünkü hesapladım ben. Yani ısınması falan kolay olacaktı. Artıları çok güzeldi. Yeri de çok güzeldi evin. Zaten o yüzden birazcık üstüne oldum böyle. Ama ne hikmettir ki sonradan böyle kafama taşlar <laughs> düşmeye başladı. Yani dedim ki ne yapıyorsun Ayşe? Hani en azından çok da çok çok da ucuz değildi kirası. O yüzden bu fiyata daha da araştırma yapabilirim diye düşündüm. Hemen kapılıp da tutmak mantıklı gelmedi sonradan. Böyle bir gün yaşadım arkadaşlar. Yine bitik bir haldeyim yani gerçekten. Ama diyorum ya, hep dualardayım. Bugün dualarıma çok sığındım. Hayırlısını versin diyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah herkese kendi evini nasip etsin. Bunu gün geçtikçe daha çok iyi anlıyorsunuz. Yani duramıyorum ağlamaktan. Yemeğimi yapayım ben. Sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar kuru fasulyemi yapmıştım ve tam pilavımı yapıyordum ki kayınvalidem aradı, onunla konuştuk. Bugün kandil diye ben onu aramıştım. Duymamış. Sonradan tekrar dönmüştü bana. O yüzden pilavımı yaparken çekiyordum sizlere video. Yarım kaldı. Biz yemeklerimizi yedik. Çok güzel olmuştu kuru fasulye pilav bir de turşu. Şimdi de kahve yapıyorum. Artık akşam yemeğinden sonra güzel bir Türk kahvesi içelim dedik. Öyle bakalım, şimdi kahvemizi de yapalım.
Şimdi ben markete gidip geldim arkadaşlar birazcık. Çünkü yaralarımı tatlılar saracak. Tatlı yapacağım şimdi. Basit bir tatlı düşündüm düşündüm ne yapayım diye. Hemen böyle irmikli bir tatlı yapacağım. Arasına da böyle bisküvilerden koyacağım altına. İrmikli sütlü bir tatlı yapacağım. Bu arada da evde yumurtam yoktu. Bim'den yumurta aldım şöyle. Bili bili. 15'li yumurta aldım. Bu arada Bim'in sütünden aldım yine. Ambalajı değişmiş. Hoşuma gitti böyle. Bu şekilde olmuş bakın. Beni böyle şeyler mutlu edebiliyor. Küçük şeyler işte. Ne yapacaksınız? Süt aldım. 1 kilo süt gidecek tatlımıza çünkü. Evde eksikler dediğim gibi peynirimiz de bitmişti. Bir tane de böyle şu gür sütün tulum peynirinden aldım. Bu da güzel oluyor. Başka da bir şey yok. Bu kadar şey. 4 parça ürün. Söylüyorum size, hazır mısınız? 127,90 tutmuş. Gerçekten felaket. Bu kız felaket, felaket. Evet arkadaşlar, şimdi tatlıma geçelim. Modumuzu yakalayalım. Birazcık tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Bugün artık bu kadar ağlamak yeterli. Videomuzu en azından tatlıyla kapatalım. Yani şöyle güzel kapatalım videomuzu istiyorum. Şimdi hemen irmiğimi de çıkartmıştım markete gitmeden önce böyle. 9 kaşık irmik, 1 litre sütümüz var. Arasına dediğim gibi bisküvi koyacağım. Ondan sonra bir paket vanilya. Öyle güzelce karıştıracağız bunları ve tepsiye dökeceğiz. Üzerine de Hindistan cevizi dökeceğim. O kadar tatlı, güzel bir tatlı olacak yani. Çok çabuk bir tatlı. Tatam. Muhallebim hazır arkadaşlar. Dünyanın en zor tatlısı. Arkadaşlar bunda püf noktası, hemen onu da size söylemek istiyorum. Ya hepiniz biliyorsunuzdur yani bu tatlıyı zaten çok böyle aman aman böyle büyük bir şey değil. Ama yine tatlı krizlerini bastırmak için güzel, irmiğin güzel bir hali diyebilirim. Borcamı ıslatıp o şekilde döküyorsunuz muhallebi arkadaşlar. Çünkü böyle çıkardığınızda altı kalıp gibi çıkıyor. Onu da söylemek istedim. Hazır yapmışken şimdi dökeyim şöyle tatlımı, yarısını. Evet. Ve arasına da kakaolu petibör bisküvi dizmek istiyorum. Bisküvi açamayışım peki. Ne diyorsunuz buna? Kırmak istemiyorum size. Bisküviler.
Baton kek kalıbında gördüm ben bunun tarifini arkadaşlar. Şöyle dik dik koymuşlardı. Ama ben mecburen yatık koymak zorundayım. Baton kek kalıbım yok benim çünkü. Sizlerde varsa öyle de yapabilirsiniz diye düşündüm. Şöyle arasına biraz da böyle buraya koyalım. Maksat kestiğinizde güzel görüntü olsun. Bence bu kadar yeter. Çok bisküviye boğmak da istemiyorum. Ve diğer yarısını da üzerine boca ediyoruz. Aslında pudingli bisküvili tatlı da yapmak canım istedi ama dedim ki bunu yapayım hadi. Uzun zamandır bu tatlıyı yapayım yapayım diyordum. Tam da bugün böyle <laughs> depresyondayken ve başım ağrıyorken güzelce yeriz. İnşallah Samet de seviyor çünkü bunu, hafif ve güzel oluyor bence bu tatlı. Birazdan dibini sıyırırım. Şimdi birazcık ilk sıcaklığı çıktıktan sonra artık buzdolabına tatlımızı koyacağım. Üzerine Hindistan cevizimi de döküp sonra artık akşam oturur afiyetle yeriz. Ben de artık sizlere bugünlük burada veda edeyim arkadaşlar ve videomun başına oturayım, edit yapayım. Sizlere yarın bu videoyu yetiştireyim. Bugün bol ağlamalı, <laughs> biraz iç dökmeli bir video oldu. Biliyorsunuz ki ben sizinle her şeyimi paylaşmayı çok seviyorum. Yani mutluyken de paylaşıyorum, üzüntülüyken de paylaşıyorum. Anı paylaşıyorum diyeyim. Yani hiç böyle kurgu gibi bir şey aklıma bile gelmiyor zaten. Direkt ne yaşıyorsam dediğim gibi sizlere onu yansıtmaya çalışıyorum. Umarım sizler de sıkılmamışsınızdır videomu izlerken. Biraz ağlamalı, biraz gülmeli, biraz iç dökmeli bir video oldu dediğim gibi. O zaman benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum bırakmayı ve destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Alttaki bildirim çanını da açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda inşallah daha güzel günlerde, daha güzel vloglarda hep birlikte kahkahalarla güleceğimiz böyle güzel günlerde buluşalım tekrardan arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.